Doğamdan Gıda olarak bugün sizleri imalathanemize davet ediyoruz. Hem de üç yüz altmış derece sanal gerçeklik deneyimiyle. Bu özel video sayesinde sadece telefonunuzu çevirerek ya da ekranı sağa sola kaydırarak dilediğiniz açıyı görebilirsiniz. Üretimimize olan güvenimiz o kadar büyük ki imalathanemizi sizlere tüm şeffaflığıyla açmaya karar verdik. Bu videoda sizlere gururla sunduğumuz efsanevi çıtır menteşe kabaklarımızdan bahsetmek istiyoruz. Yaklaşık elli kiloya kadar ulaşan, özenle seçilmiş bal kabaklarımızı uzun dilimler halinde keserek işliyoruz. Doğal ve katkısız üretim anlayışımızla her lokmada geleneksel lezzeti yaşatıyoruz. Menteş kabağı, Hatay'a özgü, ender bulunan bir çıtır beyaz kabak türüdür. Bu özel kabak yalnızca bölgenin ikliminde yetişir. Hem dokusuyla hem de tadıyla benzerlerinden ayrılır. En dikkat çekici özelliği ise olağanüstü büyüklüğüdür, öyle ki özenle seçilen kabaklarımız elli kiloya kadar ulaşabilir. Lifli yapısı, düşük su oranı ve yoğun aroması sayesinde hem kıvamı mükemmel tutar hem de piştiğinde dışı çıtır, içi yumuşacık kalır. İşte bu yüzden efsanevi çıtır menteş kabağı diyoruz. Bu efsanevi çıtırlığın sırrı ise geleneksel bir yöntemden geliyor. Kireç suyunda bekletme, özenle doğradığımız Hatay'a özgü beyaz menteş kabaklarını önce doğal kireç suyunda belirli bir süre bekletiyoruz. Bu işlem kabakların dış yüzeyini sertleştiriyor ama iç dokusunu koruyor. Böylece pişirme sırasında dağılmadan formunu muhafaza ediyor ve dışı çıtır, içi yumuşacık bir kıvam kazanıyor. Bu teknik yüzyıllardır Hatay mutfağında uygulanır ve gerçek çıtır kabak tatlısının olmazsa olmazıdır. Biz de bu mirasa sadık kalarak sizlere hem geleneksel hem doğal bir lezzet sunuyoruz. Kireç suyunda ideal kıvama gelen kabaklarımız sonrasında bol suyla iyice durulanır ve geleneksel pişirme sürecine alınır. Pişirme aşamasında sadece beyaz pancar şekeri kullanılır. Ne glikoz, ne katkı maddesi, ne de koruyucu vardır. Sadece kabak ve şekerin doğal uyumu. Tatlılarımız klasik usulde ağır ateşte uzun süre kaynatılarak hazırlanır. Bu sayede hem kabak şerbeti yavaşça içine çeker, hem de dış yüzeyi altın renginde, parlak ve çıtır bir yapıya kavuşur. Güzelce pişirdiğimiz çıtır kabaklarımız özel teknikler ile kapatılarak toptan ve perakende olarak satışa hazır. beş kiloluk, kolay açılır tenekelerle kahvaltı salonları, restoranlar, oteller ve kafeler için toplu satışımız bulunmaktadır. Ayrıca web sitemiz üzerinden ister toplu, ister perakende olarak da sipariş verebilirsiniz. Aydın'da bulunan üretimhanemizi sizlere sanal gerçeklik ile açmanın ve imalat sürecimizi tüm şeffaflığıyla paylaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Burada birbirinden farklı birçok kabak tatlısı üretiyoruz. Ancak hepsinde tek bir ortak nokta var. Sadece doğal beyaz pancar şekeri kullanıyoruz. Hiçbir katkı maddesi, koruyucu ya da yapay tatlandırıcı yok. Geleneksel tariflerimizle tamamen doğal ve sağlıklı ürünler hazırlayarak hem lezzeti hem de kaliteyi en üst seviyede tutuyoruz. Son olarak depomuzda sevkiyata hazır bekleyen ürünlerimizi her gün özenle alınan siparişlere göre taze taze siz değerli tatlı severlere ulaştırıyoruz. Böylece her zaman en taze ve kaliteli lezzeti sofralarınıza getiriyoruz. Her bir ürünü, doğallığını ve tazeliğini koruyarak sizlere ulaştırmak bizim için sadece bir iş değil, aynı zamanda bir sorumluluk ve mutluluk kaynağı. Doğadan gelen bu eşsiz lezzetleri en saf haliyle sofranıza taşımaktan gurur duyuyoruz.